Bu makale Nihayet Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Abdullah Muradoğlu. İhanette yarışıyorlar. Birleşik Arap Emirlikleri gibi Bahreyn'in de İsrail'le gizli şekilde ilişkili olduğu öteden beri biliniyordu. Ancak Arap kamuoyunun baskısı nedeniyle bu ilişkiyi resmen açık etmiyorlardı. Bahreyn rejimi Trump'ın sözde Orta Doğu Barış Planı'nın ekonomik boyutunun masaya yatırıldığı toplantıya ev sahipliği de yapmıştı. Perşembenin gelişi çarşambadan belliydi. Arap kamuoyunun anlamı kalmamış olmalı ki Emirlikler Bahreyn'de bu gizli ilişkiye aleniyet kazandırmakta mahsur görmedi. Tabii ki her iki rejimi de İsrail'le açık diplomatik ilişki kurmaya Trump ve damadı Jared Kushner zorladı. Açık olmayan Suudiler özellikle Bahreyn üzerinde tartışmasız bir şekilde nüfuz sahibidir. Trump ve Kushner'ın Suudi Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'la çok yakın ilişkisi var. Bugünlerde Amerikan medyası ünlü gazeteci Bob Woodward'ın Trump hakkında çıkacak yeni kitabını tartışıyor. Woodward, Aralık 2019'dan 2020'nin Temmuz ayı sonlarına kadar Trump'la 18 röportaj yapmış. Bu röportajlardan birinde Trump, gazeteci Cemal Kaşıkçı cinayeti sebebiyle sıkıntı yaşayan prensi Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nin elinden kurtarmakla övünüyor. Trump, Suudiler için biz orada olmazsak bir hafta dayanmazlar ve bunu biliyorlar diyor. Trump'ın bu sözleri Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn başta olmak üzere Basra Körfezi'nin diğer petrokrasileri için de geçerli tabii. Petrokrasiler varlıklarını ABD himayesine borçlular. Trump'ın Orta Doğu Barış Planı'nı yürüten heyetin başkanı olan Jared Kushner, İsrail'den Birleşik Arap Emirlikleri'ne uçuşlar için Suudi hava sahasının kullanılacağını müjdeledi. Öyle anlaşılıyor ki Suudiler Trump'ın Filistin oyun planını kolaylaştırıcı rol oynayacaklar. Gelinen noktada hepsi el birliğiyle Filistin meselesini Filistinlilerin elinden almaya çalışıyor. Trump, Filistinlileri İsrail'in istediği şartlarda masaya oturtmak istiyor. Filistinli mülteciler için ayrılan Birleşmiş Milletler Fonu'ndaki ABD payını kesmek dahil, bunun için ne gerekiyorsa yaptı. Şimdi de Filistin'in etrafındaki destek çemberini daraltmaya çalışıyor. Filistinliler Mısır'ın askeri rejiminin 1979'da Amerika'nın havuç ve sopa politikasına teslim olarak İsrail'le Camp David Anlaşması imzalamasından bu yana ihanete alışıklar. O zaman Amerika'nın askeri rejime sunduğu havuç her yıl 1,3 milyar dolardı. Amerika'nın askeri yardımı Mısır halkına sopa oldu. Trump yönetiminin oyun planı bölgede Filistin'e destek çemberini daraltmak, İsrail'e Arap destek çemberini genişletmek. Trump da, Kushner da emirliklerden sonra birçok Arap rejiminin İsrail'le ilişkileri normalleştirmek için sırada beklediklerini söylemiştiler. Sıradaki geldi, Bahreyn. Şimdi sırada bekleyen diğerlerinin bu oyuna iştirak etmeleri bekleniyor.
Trump, İsrail'e destek çemberinin genişletilmesini 2020 seçimlerinde bir dış politika zaferi olarak paketleyecek. Önümüzdeki salı günü Emirlikler ve İsrail arasında kapsamlı bir anlaşma için Beyaz Saray'da imza töreni yapılacak. Törende Bahreyn Dışişleri Bakanı da yer alacakmış. Aynı gün İsrail ile Bahreyn arasında bir barış ilanının imzalanacağı belirtiliyor. Her iki törene katılacak olan temsilcilere bakarak sırada bekleyenlerin kimler olduğunu görebileceğiz. Filistinliler Bahreyn rejiminin İsrail'le sözde normalleşme girişimini de ihanet olarak görüyor. Filistin yönetimi Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki büyükelçisini bu sebeple geri çekmişti. Aynı işlem Bahreyn için de geçerli. Filistin Kurtuluş Örgütü Genel Sekreteri Saeb Erekat ise yaptığı açıklamada Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn, Filistin halkının devredilemez hakları pahasına Trump'ın başkanlık kampanyasına katkıda bulunuyor. Normalleşme yarışı Filistin'in özgürlüğüne ve bağımsızlığına ulaşmanın cevabı değil, dedi. Filistinliler tek dertleri iktidarlarını korumak olan bu rejimlerin umurunda değil. İhanet yarışı bu gerçeği bir kez daha gözler önüne seriyor. Bu makale Nihayet Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.